Merhabalar. Devarim kitabı Moshe Rabenu'nun oldukça sert ifadelerinin de yer aldığı önemli bir kitaptır. Bu kitapta yer alan şöyle bir söz, cümle bizi gerçekten düşündürür. Sizi tanıdığım günden beri Tanrı'ya hep karşı geldiniz. Bu söz Tanrı tarafından herhangi bir şekilde cezalandırılmamıştır. Rabbi Zalman Sorotskin ilginç bir tartışma başlatır. Meriva sularında Bene İsrail'i azarlayan ve onlara Şimuna Amorim, dinleyin isyankarlar diyen Moşe, Tanrı tarafından Eretz İsrail'e girmemekle cezalandırılmakta. Ancak Moşe burada Bene İsrail'e benzer şekilde seslenirken, onları paylarken neden Meriva sularındaki gibi bir cezayla karşı karşıya kalmamaktadır? Talmud, Pirkei Avot ikiye beşte kendini onun yerine koymadan asla arkadaşını yargılama şeklinde bir öğreti getirir. Çünkü kişi karşısındakinin durumunu iyice anlamadan getireceği yargı hem hatalı olacaktır hem de günün birinde o da aynı durumla karşı karşıya kalabilecektir. Kızmak, bozulmak, kavga etmek için en önde gelen neden kişinin kendisini karşısındakinin yerine koymadan yargılamasıyla ortaya çıkabilmektedir. Çünkü günün birinde o da aynı koşullarda bulunursa belki o da benzer şekilde davranacaktır. Talmud ikinci Betamikdaş'ın Sinat Hinam nedeniyle yıkıldığını belirtir. Neden insanlar birbirlerinden sebepsiz yere nefret etmektedir sorusunu, insanlar bu nefreti kendilerini karşısındakinin yerine koymadan sadece nefret olsun diye bunu yapmaktadırlar şeklinde cevaplayabiliriz. Eğer kişi karşısındakine empati duyacak olursa bu nefret daha başlamadan sönecektir. Gelelim Rabbi Sorotskin'in sorusunun yanıtına. Bene İsrail çölde susuz kaldıklarında panik halindedirler. Elbette Tanrı'ya karşı bir inanç eksikliği olmuş, eksikliği olmuştur. Elbette Mısır çıkışından beri onlara sayısız mucize yaratan Tanrı'ya bir karşı gelme vardır. Ancak burada Moşe'nin halkı isyankarlar deyimiyle paylaması haksızdır. Bir başka midraşik örnekte Tanrı Yakov'u kendisinden çocuk konusunda istekte bulunan Rahel'i payladığı için cezalandırmıştır. Devarim kitabında ise durum biraz daha farklıdır. Moşe toplumdan ayrılmak üzere olan bir liderdir. Moşe halkı tehlikeli yollara sapmamaları için uyarmakta ve gereğinde de paylamaktadır.
Midraş'a göre isyankarlar dediği için cezalandırılan Moşe, Devarim kitabında halkı uyarmasını isteyen Tanrı'ya şöyle bir soru sorar. Bene İsrail'e isyankarlar dedim diye Eretz İsrail'e giremedim. Şimdi ise onları paylamamı, uyarmamı istiyorsun. Bu daha büyük cezalara neden olmayacak mı? Tanrı bu konuda Moşe'yi rahatlatır. Burada benim korumam altında olacaksın der. Elbette hiçbirimiz Moşe'nin seviyesinde değiliz. Ancak başkalarına empati duymak için seviye değil, atılan adımlar önemlidir. Tişa B'Av gününün arifesindeyiz bugün. Bir kez daha Tişa B'Av'da ikinci, birinci, ikinci Beit HaMikdaş'ın yıkılmasını ve daha başımıza gelen birçok fedakar, fe-, felaketleri anacak ve onlar için matem tutacağız. Yüce Tanrı bir daha Tişa B'Av'ı bize yaşatmasın diye dua ederken, gelecekte peygamberlerin söylediği gibi Tişa B'Av'ın bir bayram günü olarak kutlanmasını bir kez daha temenni ediyoruz. Hepimize Şabat Shalom.